Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Hani dün verdiğim çalışma programı, eğer programları beğendiyseniz, kendinize, sizlere, kendinize faydasını gördüyseniz yorumlarda yazarsanız da sevinirim. Tabii küfür, hakaret yazmadığınız sürece her türlü eleştiriye de çok kabulüm. Ee, varsa böyle isteklerinizi yazabilirsiniz. Bugün ikincisi, hani faydasız oluyorsa da çalışma yapmanın bir anlamı yok. Çünkü benim de bayağı bir vaktimi alıyor. O yüzden sizden ricamdır. Hani bugünkü bu e, yaptığımız çalışmanın altına, videonun altına yorumlarınızla e, belirtebilirsiniz. Antalya bugün ben de kötü arkadaşlar. Antalya kötü gidiyor. Hala öyle gidiyor. Hiç karışmasak iyiymişti Antalya'ya. Birinci koşusu maiden satış, çıkacak atlar olacaktır. Mutlaka oluyor çünkü. Pist değişikliği olur. Hatta iptale kadar gidiyorlar. Onların yerine tablodan artık kendi seçimlerinizi yapmanız gerekiyor. Önereceğim safkanlar on, bir ve on bir nolu safkanlar. Bunlardan birinin kazanması normal. Maiden, Maiden özellikle Maiden'larda çok handikapına bakmaksızın dün olduğu gibi atlar kazanabiliyor. dokuz, sekiz, üç ve hatta diğer atlardan varsa gördüğünüz, tespit edebildiğiniz atları eklemenizi öneririm bu Maiden yarışta. Çim koşusu, sentetik kum, oradan gelip handikap alıp çimde enseye basan atlar da oluyor. O yüzden tablo tam istediğim sonucu vermiyor çimlerde. Bundan kurtulmaya çalıştım ama bizde bitti. Buralarda hala çim koşmaya devam ediyorlar. İkinci koşu satış şartlı üç nolu safkan kazanması gerekir. Yaş avantajı grubun en kaliteli atı. Atlarından biri daha doğrusu. üçün tek olurluğu var. iki rakip A G F'si doğru bence. on, beş, altı, özellikle beş buranın sürpriz koşar atlarından on gibi at yazacak arkadaşlara ilave edebilirsiniz, öneririm. Diğer atlar tabi varsa gördüğünüz, eklemek istediğiniz diğer atların yazımını size bırakırım. Genelde az at, yani tek olabilir atları söylemeye çalışıyorum ve sürpriz yapabilecek atları söylemeye çalışıyorum. Yoksa hani çok bildiğimizden değil, tablodan çıkan atlarla faydalı olmaya çalışıyorum sizlere. Üçüncü koşu şartlı dişi beş nolu safkan tek olur vaziyette. Yakın rakipleri üç, çok yakınlar çünkü gördüğüm kadarıyla. dört ve altı gibi safkanlar da sürpriz potansiyelli atlar oldular.
Vardır bir bildikleri A G F çıktığına göre beş nolu safkan için. O yüzden tek olabilir diyorum. Az yarışta aldığı handikap puanıyla. Belki daha da kaliteli bir at, bilemiyorum ama tek olacaksa beş. Dördüncü koşu tekrar maiden satışı geldi. üç ve bir arasında bir yarış arkadaşlar. İkisi de birbirini geçebilir. Handikap puanları bunu söylüyor. Bir de sürpriz koşu yapar ise arada arası var çünkü bu atın. Yapar ise beş nolu safkan da bu ikiliyi bozar, sürprizini yapar. Güç kalitede gördüğüm bir safkan oldu. üç bir bir üç tek olacaksa bunlardan biri tek olur. beşi sürprizde öneririm bu grupta. Beşinci koşu satış koşu, gene şartlı dişi yarışı. beş nolu safkan tek olabilir. A G F'si doğru. At yazacak arkadaşlara iki at önereceğim. Grubun kaliteli atı bir. Onu kadar gene kaliteli ama puan çıkmamış sürpriz yapacak atı dokuz nolu safkan olur. At yazacak arkadaşlara bu atları öneririm. dokuz ikili de kalırsa da güzel ikili bırakır tabii. Diğer atlar üç yaştan bıraktım. dördü gene e, kalite handikap puandan biraz düşük kaldığı için bıraktım. Diğer atlar çok dengeliler. Artık bundan sonrası çim yarışı, herhangi bir at derim, yazımını size bırakırım. Altıncı koşu tekrar satış koşusu, şartlı mücadeledir bunlar. on nolu safkan. Grubun en kaliteli atı. Eğer güzel bir koşu çıkartırsa tek olur. on. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara öneririm. Sürpriz koşar atı da o da çok iyi bence çıkıyor. beş nolu safkan. Güzel de A G F'leri var. Biraz da geri planda kalmışlar. sekiz bir yazılır safkanlar. A G F'leri doğru. dokuzun A G F'si bence yanlış. A G F'leri dokuz üç iki çok at yazan arkadaşlara tercih edebilirsiniz. on tek olabilir. beş sürpriz atı. sekiz bir sonraki ihtimalle atlar. yedinci koşu şartlı dişi. Yüksek A G F altı. Kazanma potansiyeli çok yüksek. Birden başka diğer atları geçmesi gerekir. Takılacağı safkan bir olur. altı bir bir altı. Ben yeriniz varsa biri eklemeye çalışın derim. Hem de plase sürpriz hanesinde ki altıdan da handikapı düşük ama ondan daha kaliteli duruyor. Son yarışını kazanan bir. Yoksa son yarışını kazanmasa tam tersini söylerdim. altı favori olur, tek olur, bir rakip olurdu. Burada bir favori olması gerekir. Tabii çimde falan kazanmadıysa bakmıyorum ben onlara. Ee, hani çimden kuma dönüyor da o yüzden A G F düşük çıktıysa orasına bir şey diyemem artık.
Birinin kazanması normal. sekizinci koşu şartlı dişi dokuz. Burada tek olabilir. Kazanması gereken safkan dokuz. Kayko. Sürpriz koşuyu on iki ve yedi nolu safkanlardan özellikle on iki sürpriz koşusunu yapar. Buranın yedi gene sürprizde kaldı. Ekürlerden üç A G F ekürler, dört son iki yarışını kazanan, bunlar da yazılabilir safkanlar. Gene çim yarışı grubun birbirine ne kadar dengeli olduğunu da görebilirsiniz. Ayrılan atlar önerdiğim atlar. Kaliteli atlar on iki yedi üç şeklinde devam ediyor. Özellikle on iki hani ikililerde kaldığı zaman bu da güzel ikramiye bırakan, ikili bırakan, ganyan olduğu zaman da güzel ganyan bırakan atlardan biri. Ancak tek olacaksa hazır at dokuz arkadaşlar. Yani koşunun favorisi dokuz olur. Diğer atlar bir, beş A G F almış. Ben diğer atların gene yazımını size bırakıyorum. dokuzuncu ve son koşu maiden dişi. A G F'si bence doğru dokuz tek olması gerekir. Son ayak tek olarak da direkt olarak öneririm. dokuzun eksik koşması ya da bizde olduğu gibi ikinciliğe koşturulması sonucu iki devreye girebilir. Kaliteli çıktı. on ve altıda sürpriz ihtimalli safkanlar, yeriniz varsa tek kullanmıyorsanız ilave etmenizi öneririm. A G F yedi, üç almış safkanlar. Bunlar tamamen tercihen sizlere bırakacağım yazımı. Gulfstream Park bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.